Lan boğa bir gelemedin lan, bir gelemedin oğlum. Neredesin lan it köpek şerefsiz pici. Geldik lan. Geldik. Sen anana mı sevdin lan it? He. Sen gelmedin ya bir türlü. Gel gari N P C çocuk. Watcha! Ah, öl böyle. Ne oldu lan he? Ih, ih. Abi tamam abi. Dur abi. Aa! Şimdi oldu mu lan? Tamam abi. Küpleri getirdim mi ev yapacağım. Minecraft evi. Başlarım Minecraft evine. Şu kılıcı götüne sokarım görürsün. Al lan al. Al, al. Lan ben bile yere düştüm. Geber geber. Aa. Aa, yapma. Yapma. Aa, aa. Şimdi ödedim mi lan gününü şerefsiz. Ay sürekli düşüp düşüp duruyorum. Şerefsiz köpek. Görürsün böyle gününü. Aa. Hayırdır oğlum sen bizim kardeşimize mi bulaştın lan? Sen kimsin lan? Evet lan. Evet lan. Evet lan. Lan ne oluyor? iki yüz bin kişi toplandı. Meydan muharebesi. Evet lan. Hayırdır lan? Evet lan. Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Agalarımızla geldik. Agalarımızla. Yeter be. Arabalar gelin aslanlar. Küp beyler hemen duvarı çekin. İstanbul sınır kapısı. Çabuk. Bak bak bir de su çekiyor şerefsizler. Hücum! Allah! Aa, savaşın! Aa, ölün lan hepiniz. Allah Allah Allah! Aa, savaşın! Aa! Hadi savaş başladı. Aa, aa, saldırın, hepsini öldürün. Araba aa, aa, si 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 gel buraya. Allah! Gebeyin lan gebeyin. Ömer'e abone abo ev ev ev. Ömer'e abone olmayın. Ömer'e gelsin. Nah, nah, nah.